Abi çok hızlı iniyoruz be. Vallahi hızlı iniyoruz yine merkez çembere. Aldım sesini. Aldım sesini. Yerdesin. Yerdesin. Hain seni. Seni hain seni. Üstten. Ya abi şu sağ üst taraftan çok fazla oynuyorlar da buna kimse gelmiyor herhalde ya. Bunu bitirmem daha mantıklı olacak. Sen nasıl olsa geri geleceksin kardeşim. Şimdilik öl. Birazdan geri gelirsin zaten. Sıkıntı yok yani. Kafayı çıkarmış oradan şey gibi bana bakıyor. Korktum abi ben, biliyor musun? Kafayı öyle bir çıkarmış ki. Bu büyük ihtimalle yapay zeka. Yapay zeka ile bir alalım. Sağ taraftan geliyor ses. Aldım seni. Ay. Kötü kötü. Biraz açı vermem lazım. Oynayacağım abi. Biraz yedi ama yani alırım ya. Aa, hain Yusuf kardeşim gelmiş yine ya. Botçuk değil mi bu? Gülümse. Kör oldum yemin ederim. Bu nasıl bir sprey ya? Bu nasıl bir sprey? <laughs> Yine mi bot? Bot mu o ya? Bot herhalde. Tutmadı. Tuttu. Baygın abi en güzeli. O kim baymış acaba? Boşa gitti. Ulan ölecek, ölecek, ölecek. Çek şunu. Güzelsin. İyi oyunlar. Şimdi buna kim atıyor abi? Ben onu sanki tümsekte mi o? Onu bir türlü göremedim. Ya buna giden kimse de yoktu. Hmm. yedi H S'yi oy çok tatlı yedi. Yani onu artık kurtaramazlar ya. Ben sana söyleyeyim yani. Onun kurtarılması çok zor. Acil bir müdahale yaparlar ama kurtaramazlar. Güzel abi. Yani gelen olur mu bilmiyorum ama onun canı gitti ya bayağı. Bayağı gitti yani. Güzel. Kilo aldık, devam. Abi sekiz kişi var. sekiz kilim var. Ulan bayağı bir kill çıkarmak lazım ki bir video olsun şuradan ya. Zor. Yani.
Son kez bakalım. Ses mi var? Ses var solda. Solda ses var. Abi bu noktaya nasıl yapay zeka kalabiliyor ya? Araç gördüm. Gidiyor. Orada biri yatıyor la. Bak bak bak. Yerde görmediler ha. <laughs> Uy, çok tatlı tuttu be. Boşatma, boşatma şunları ya. Ulan az kalsın araya giriyordu. Buggy ezecekti ha benim adamı. Bunlar ne yapıyor iki kişi? Şimdi sen bir tut. Üstüme geliyor bir tanesi. Bilerek mi geliyor bu, ne yapıyor? Güzel. Güzel sprey. Ama oradan bir de U A Z çıktı. Ne oluyor anlamadım ki ya. Oo. Benim acilen bir yer değiştirmem lazım. Ne yapıyor bunlar ya? Bak. Hadi mantara geçeyim ben en iyisi ya. O taraf var. Bu taraf var. Hiçbir şey anlamadım ya. Bak şimdi. Tamam, gülümse. Gülümse. Geri gel ve gülümse. Gülümse. Bekle. Çekiyorum. Çok güzel. Bu benim baydığım adam değil mi? Bunu kaldırmışlar mı ya? Açıktasın oğlum. Güzel. Güzel. Bak. Kafayı yiyorum ya. Baygın adamı atamamak beni çıldırtıyor. Of. Of. Kardeşim sakin ol. Sakin ol. Alana koş. Alana koş. Öleceksin. İkimiz de öleceğiz yani. Sadece sen de değil. Bir can basmam lazım. Kilim daha geldi. Güzel. Bu ne yapıyor? Lan kim kimi vuruyor ben anlamadım ki. Abi bu adamla iki saattir böyle o yatıyor ben yatıyorum. O yatıyor ben yatıyorum. Gördüm. Ay H S yedi, H S yedi. Ya oyun her türlü ben de o yüzden hiç riske etmeyeceğim. Çünkü üzerime koşması gerekecek. Ben alanı iyi ortaladım. Alacağım onu şimdi. Görüyorum seni. Görüyorum. Yes.
Güzel. on üç kill. bin yedi yüz yirmi sekiz hasar. Yani hiç fena değil bence. Gayet başarılı.